Selamlar, ben Tarık. Bugün sizlerle beraber aynı deste, aynı şekil kupa kasmak istiyorum. Ama farklı video olsun diye şu desteğiyle maçlar çıkarmak istedim size. Ama o kadar zorlandım ki, o kadar sinirlendim ki şu var ya, şu güçlü madenci beni sinirlendirdi. Vurmuyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Delilendim zaten. Çok düşük seviyeleri. Dayanmaya çalıştım. Kastım şuraya kadar. Yani 7000, yo, 7600'e kadar çıktım. Düştüm. Kaçıncı maçım bu? Bıktım ben de. Eski şeyimden devam etmek istiyorum. Biraz kupa kasacağım. Yani hesabımın sadece oynadıklarımı kastığımı yükselttiğim için çok düşük. Ama sizlerle beraber bir Barzo deste döner. Çünkü efsanevi şeyler falan hep yüksek olduğu için Barzo deste güzel oynayabiliriz. Bakalım destemiz hangisi? Tamam, benim destem, kendi destem. Maça başlayalım. Yenelim artık. Çok sinirlendim. Yeter. Hemen bizim agresif klasik başlangıçlarımızdan birisi. İki videodur alışmışsınızdır siz zaten. Basalım. Zaten soldaki öldü. Sağdakine de 5 iksir oradan 3 2 iksir kalmıştı. 2 de oradan neredeyse bitmiş iksiri ve o kuleyi rahatlıkla alabilmiş durumdayız. Güzel, 1-0 önde başladık. Acaba bu öldürüyor mu? Çok merak ettim. Tamam. 4 iksir de oradan öldürdük. Tamam, yavaş yavaş bir çıkır. Lan konuşamıyorum lan. Tamam, 4 iksir gereksiz bir şekilde kullandı. Gidip de oraya vurmasanız daha mı iyiydi? Güzel. Sol tarafı neredeyse eşitledik. Hatta 300 daha fazla vurmuşuz. Fıçı atarsa tomruğumuz var. Çete atamaz. Çete ne ya? Arkadan ortadan çıkalım. Kullandırtmaya çalıştı. Kullanmadık. Tamam, çok güzel.
Tamam, iki tane oldu. Tam full bir şekilde bastım. Yani bu hata biraz durdurması zor. İksiri de bitti gibi bir şey olmuştu. Tamam. 3 iksiri de orada yedik. Fıçımız geldi. Tomruğumuz geldi. Prensese vur canım. Çok güzelsin. Tamam. Burada çok iksir harcadı. Sorun yok. Alsın, sorun yok yani. Maçı biz kazandığımız için. Atalım, dalgamızı da geçelim. Çok güzel, rahat bir şekilde kazandık bu maçı. Hemen ikinci maça geçelim. Biraz sakinleştim çünkü kendi destemin tadı ayrı başka güzel. Hemen şans şeyden açalım. 3 yıldız. Binici. Şeylerde evrim kartları, kart gibi bir şeyler var ya. Onlardan çıkarsa yani bir tane de biraz sonra alırız. Evrimini açmayı istiyorum çünkü güçlü bir evrim. Benim desteme de cuk oturacak bir evrim. Bakalım Poki bir. Ne arası? Çok güzel. Soldan takas yapmak mı istedi? Ne yapmak istedi? Bir şey yapmak istedi. Tamam, şunu da attık. Tamam. Çıtır hasar vurdurduk. Şunu da atalım. Bari desteğe çıksın. Defansta yapamayacağız çünkü çok güzel vurdunuz. Neydi şu daha yeni gelen bizim kuleye vuran ya? Ben video çekmeye başlayınca unutuyorum. Elektro dev, evet. Elektro dev olunca defansta hiçbir şeye yaramaz. Büyük ihtimal. Saldı mı şu an? Düşünüyoruz.
Saldığın için teşekkür ederim kardeşim. Hemen 3 taş çekelim. Aa, o madenci miymiş? Pardon. Bak, dikkatsizliğe bak. İyi oyundu. Teşekkürler. 3 taş çektiğimiz için adamın kupası yok, aynıydık ya sanırım. Güzel. Hemen 7900 olduk. Klasik başlangıç yine. Madenci olsa madenciyle yaparım. Vuracağı zaman iki tane vurdu max. Kulemiz neredeyse eşitlendi. Madenci artı duvar yıkıcı yaparsak daha fazla kârda oluruz. Kârda dediğim yakın mesafe olarak şey olur. Tamam, onu o tanklasın. Bizi de onu alırsanız atacağım. Çok güzelsiniz. Oradan bir tanesi bile ölmesin Allah'ım. Allah'ım. Neyse sorun yok. Neredeyse eşitiz. Hoppa. Bir tane de senden. Adam sadece madenci atıyor. Bunun farklı görevleri, fikirleri var gibi. Alev ruhuyla ufak ufak vuruyor. He? Vurdur. Bak Allah'ım.
Bundan bahsetmiştim. Boşa bir iksir harcadı. Oradan 5 10 10 iksir artı 2 oradan. Bak aynı hatamızdan hızlı bir şekilde o oraya ulaşır. Bu da buraya. Savunmamızı da rahatla. Savunmada sıçtık batırdık bir tık. Sorun yok. O kuleyi aldık. Son 20 dakika savunma. Fişekçi oraya vurursa söverim. Fişekçi. Ne kadar değişik bir kartsın. Bunun oynamadığı için şeyi... Hadi. Hayır, hayır. Tamam, sorun yok. GG hadi. Hadi köyüne. Öyle bir şey olacağını tahmin etmiştim. İyi oyundu seni çaylak. Güzel bir win daha. O bir maç daha atalım. Ondan sonra bunu açalım. 1020 7122 kupayız. Çok güzel ilerliyoruz. Son maçımızı atalım. Sonra şey sen onun ismi ne ya? Ben niye video çekerken unutuyorum ya? Açarız onu. Seni de şöyle çekelim ki yarasalar vurdurdu. Dur. Vursun 1 2 doğurmadan tamam. Hızlı bir şekilde 3'e 5 iksir takas yaptık. İksir karındayız şu an. Büyük ihtimal. Direkt 13 seviye duvar yıkıcılarımızı sağdan yollayalım. Çok kötü attı. Oo. Oh, oh. Tamam. Hiç sorun yok ya. Çok iksir harcadı. Hiçbir şey yapamadı. Ben de şaşırdım. Duvar yıkıcı duruma göre atarız. İyi ki atmamışız. Zehir yetişimi. Boşuna zehir harcamaya gerek yok. Bir tane şuradan bomba kulesi. Bombacı kulesi diyecektim az kalsın. Gelincik. Gelincik.
Ha gülüm bir sal ya. Bir sal, bu maçı da rahat bir şekilde yenmek istiyorum. Tamam, çok güzel vurduk. Yarasalarla Valkür'ü savunurum diyordum ama bir tane cehennem kulesi gelecek mi? Gelmedi. Bir anda şey atabilir sol taraftan. 6 iksiri var mıdır? Yoktur. O yüzden biz basalım diye. Aa, atıyordum az kalsın şeyi. Atalım ki uzaktan şey olursa Valkür ya yedi. Ayvayı da yedik. Ya da. Vur kuleme vur. Aferin. Güzel maçtı. Çok rahat yendik bunda. İyi oyundu. O hiçbir şey yok. Tamam, sen bilirsin. 7152 kupa olduk. Her gün neredeyse 100 kupa kasıyoruz herhalde. Diğer videoyu da buna videoya kadar da ben şey almış olacağımdır. Hemen şeylerimizi açalım. Hemen. Bakalım ne gelecek, ne gelecek. Çok güzel. Küçük prensimizi açtık. Hayırlı olsun küçük prens diyelim. Kadromuza yani destemize şeyimize kattık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı içerik çekemediğim için de özür dilerim. Farkındayım. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.